Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün Dell bilgisayarıma, bakın burada ekranda görmüş olduğunuz Dell bilgisayarıma yeni bir disk taktım. İşletim sistemini kurduktan sonra bakın bu şekilde bir hata ile karşılaştım. Bunun çözümünden bahsedeceğim sizlere. Öncelikle bilgisayarımıza reset atıyoruz. Yani kapatıp tekrar açacağım. Açılırken bakın burada F12'ye basıyorum. Hızlı başlat ile BIOS'a gireceğim. Bakın burada BIOS Setup yazıyor. Buraya girdim. Evet, bakın burada hemen şu ekranı şöyle sizlere göstereyim. Boot Second ekranı. Burada bakın görüyor musunuz? Takmış olduğum SSD diski UEFI olarak ben işletim sistemini kurdum. Burada hemen UEFI moduna çekiyorum. Legacy modunda değil. Apple diyorum. Apply dedim, kurdum. Kaydettim. Ok dedim. ESC'ye basarak yeniden başlattım cihazı. Şimdi bakalım cihazımız açılacak mı? Evet, bakın cihazımız şu an açılıyor. Evet, bakın şu an bu sorundan kurtarılmış olduk. Cihazımız şu an için hazırlanıyor. İşlemimiz bu kadar.